Hatice Günalay ben. Ee, Erenköy Mahallesi'nde oturuyorum. Aslen buralı değilim ama artık Eskişehirliyiz. Burada yaşıyoruz. Erenköy e, değil, Eskişehir, e, bütün mahalleleriyle Eskişehir'dir. Geliyorlar seçim zamanında, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Herkes her şeyi söylüyor ama seçim bittikten sonra gözde mahallelere gidiliyor, yapılıyor. Ama Erenköy her zaman er, köy, hani Erenköy ya köy gibi kalıyor yani burası. Hiç bir aktivite yok, bir canlılık yok, bir şey yok yani. Biz Erenköy'de el atılmasını istiyoruz. Ya yaşadığım çevrede aktivite alanlar olabilir yani çocuklarımıza göre de olabilir, kadınlarımıza göre de olabilir. Ya olabilir yani canlılık şart yani lazım canlılık, her halükarda canlılık lazım. Ya herkes, yani tabii herkesin fikirlerini almak, e, önemli fikirleri olanlar olur, bunları e, gündeme getirerekten e, hayata da geçirebilirler yani, bilmiyorum. Ben ne yapardım? Mahalleler arasında en azından ayrım yapmazdım, bunu söyleyeyim.